Merhabalar, ben Propars'tan Engin. Şimdi size paylaşacağımız bugünkü konumuz Amazon'un dünya genelinde giyim, ayakkabı, takı gibi beden, e, ve ölçü birimine sahip ürünlerdeki tekilleştirme politikasına ve bunun etkileri üzerine biraz konuşmak istiyoruz sizlerle. Ve bunlar neler yapacağımızla ilgili Propars olarak nasıl bir çözüm ürettik, neler yaptık onları anlatmaya çalışacağım. Şimdi, e, birincisi e, Amerika, İngiltere, Fransa, Türkiye birçok ülkede bedenler, bedenler, yüzük ölçüleri gibi, ayakkabı numarası gibi bilgiler o ülkenin kendi standartlarına göre değişiklik gösteriyor. Aslında e, Türkiye'de kırk üç numara ayakkabı İngiltere'de farklı bir şeye denk geliyor. Amerika'da farklı bir şeye denk geliyor. Amazon dünya genelindeki global olan bu dataları tekilleştirmek amacıyla kendi kataloğuna yeni ürün eklerken belli standartlar getirdi. Bu standartlar da kullanıcılara ciddi anlamda zorluk getirdi. Mesela bir örnek göstermek istiyorum. Seçenekli bir ürün eklemek istediğimizde karşımıza şöyle bir tane tablo çıkabiliyor. Nasıl bir kullanıcı kullanacak, nasıl bir ölçüler var, ee, ve bu datalar girildikten sonra da karşımıza nasıl bir görüntü çıkacak tamamen belirsiz, tamamen zor bir sürece, e, götürüyor. Bir ürün eklemek için bilinmesi gereken birçok standart, birçok bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Bu da kullanıcıların da haklı olarak tepkisini çekiyor. Ee, şu an birçok Amazon forumlarında, bloglarında, e, şu an ekranda gördüğünüz gibi insanlar bunu neden yapamadıklarını ve nasıl zorluk, e, yaşadıklarını anlatmaya çalışıyorlar. E, Amazon'da kendi panelinden değil de bunu Excel ya da başka şeyde yapabilirsiniz diye öneride bulunuyor. Keza ben uzun yıllar iyi bir bilgisayar kullanıcısıyım. Ben bile o Excel'i doğru düzgün kullanamıyorum. E, ve sayısız öneriler, çözüm şeyleri, e, kullanıcılar birbirlerine sunuyorlar, anlatıyorlar. Ancak, e, finalde hepsi, e, bir sorun yağmuru olarak dönüyor. Şimdi size bir Propars üzerinden bir ürün göstermek istiyorum. Şu an tam bizim konumuza uygun şöyle bir ürün. Kadın kot pantolon. Gördüğünüz gibi ürün Türkçe olarak, pardon İngilizce olarak yazılmış. Ee, ürün başlığı, ürün kodu, barkodlu, açıklaması, e, markası, ekstra bölümünde keywordler, bullet pointler, yani bir kullanıcının ihtiyaç duyabileceği, e, Amazon'da ürün girişi yaparken ihtiyaç duyabileceği tüm bilgileri girebiliyorsunuz. Bunu da çeviriler bölümünde mesela bunu Almanca direkt döndürebiliyorsunuz. Şöyle, e, ya da Fran-, Fransızcaya. Propars bu çeviri işlemini o ülkede ürün satışı açarken otomatik olarak yapıyor. Şöyle açıklama, Keywordler. Yani tamamen e, ülkeye göre özelleştirebilir ve bu çeviriyi kendiniz silip yeniden yazabiliyorsunuz da. Şimdi gelelim ana konumuza. Seçeneklere. Pardon. Seçeneklere. Şimdi e, bu ürünü girerken kullanıcımız kot pantolon, bel boyu, renk ve e, uzunluk. üç tane temel bilgi. otuz iki yirmi sekiz şeklinde bir bilgi. Bu kullanıcımızın kendi ülkesindeki hesaplama. Şu an bu kullanıcı Türkiye'den girdi. Türkiye'deki hesaplama, Türkiye'deki ölçüsüyle girdi datasını. Şimdi girdiği datayı, girdiği bilgiyi şu şekilde belli bir haritalamadan sonra, eşleştirmeden sonra Amazon'a gönderiyoruz. Her renk, her beden, her birinin fotoğrafları ayrı. Direkt şöyle otuz iki W yirmi sekiz D. Şimdi bu ürün Propars'ta nasıldı? Varyantlara geliyorum. Her bir ürünün fotoğrafını ayrı olarak yükleyebiliyor. Ya da o renge ait fotoğrafları tek seferden buradan yükleyebiliyor. Şimdi bizim burada yaptığımız işlem Amazon'daki gibi şu alanda gördüğünüz birçok veriyi tamamen doldurmuyorsunuz. Belli departman ya da hedef kitle kimlerse onları dolduruyorsunuz. Akabinde size sistemini, e, ölçü sistemlerini, ülk-, e, gruplanmışları Propars bunu kendisi otomatik olarak alıyor. Hesaplamalarını ilgili yerlere yazıyor. Amazon'da ürününüzü şu şekilde tamamen bir kullanıcının verebileceği şekilde seçerek alabileceği şekilde hazırlıyor. Direkt şöyle bakın. Tamamen son derece temiz bir şekilde otuz W yirmi sekiz L görebiliyor ve bilgiler alıyor. Az önce gördüğümüz gibi ürün isimleri, key bullet point'ler ve bu tarz temel bilgileri de doğrudan ülkesine göre yayınlanıyor. Yani aynı ürünü başka bir ülkede yayınlamak isterseniz Fransa, İtalya, e, gibi hepsini de yayınlayabiliyorsunuz. Şu ekranda gördüğünüz gibi kullanıcılarım, e, tuhaf Excel'lerle, tuhaf hesaplama modülleriyle şu şekildeki birbirine uyumlu olması gereken harita modelleriyle ilgili uğraşmadan tamamen şu görüntüyü nasıl yapacağınızı Propars sisteminde, e, seçenekleri doğru girerek şu görüntüleri çıkartabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu yapmanız için yapmanız gerekenler ve bunun da bağlı olduğu type var. Yani birden fazla denklemi, birden fazla hesaplamayı yapmadan kolaylıkla Propars'la yapabilirsiniz. Bu tarz bir tabloyu ürün girişi yaparken ezbere bilmenize gerek yok.